Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve oyuna yeni bir güncelleme geliyor. Bu güncellemede hepimizin dikkat etmesi gereken çok önemli bazı şeyler var ve birazdan hepsini anlatacağım. Bunun dışında Kenji ücretsiz alma şansı, hatta belki de ücretsiz bir tazminat alma şansımız da olacak. Ve oyuna yeni ücretsiz ödüller de eklendi arkadaşlar. Şu anda oyunda, hatta birazdan onları da birlikte toplayacağız. Ve belki de fark etmemiş olabilirsiniz ama çok beklediğimiz eski bir kostümün teklifi de tekrar oyuna geldi, onu da göstereceğim. Ücretsiz ödüllere, tazminata geçmeden önce Brawl Stars'ın bugün Kenji ile ilgili yaptığı paylaşıma bir göz atalım. Kenji yarın Star yoluna geliyor diyor arkadaşlar ve biliyorsunuz bir hafta öncesinden parayla satın almak üzere erken erişime geliyor. Bir hafta sonra da Star yolundan artık ücretsiz olarak krediniz varsa ücretsiz şekilde kredilerle alabiliyorsunuz. Efsanevi karakter için 3800 kredi gerekiyor arkadaşlar ve yarın Star yolunda ücretsiz bir şekilde tabii ki de yeterli krediniz varsa alabileceksiniz, yani para ödemeden. Ama eğer yeterli krediniz yoksa da Brawl Pass yolundan, kupa yolundan ya da ustalık yolundaki kredilerden biriktirip yine Kenji'yi açma şansınız olacak tabii. 9 Ekim'e kadar mağazada günlük ücretsiz sushi ikramları var arkadaşlar. Yani ücretsiz ödüller var. Birazdan bunları da toplayacağız. En son aşamalı sezonun kostümü Dragon Bell'de arkadaşlar. Eğer aşamalı star hediyesinden bunu çıkaramadıysanız şu anda o kostümü de alabiliyorsunuz. Ama bunun dışında çok eski ama çok beklenen bir başka kostüm de geri döndü. Bunu da size göstereceğim. Hatta bir arkadaşımız bana mesaj yazmış. Kostümü çok uzun zamandır bekliyordum. Çıkar çıkmaz satın aldım. Acaba bu bir hata mı falan diye sormuş. Tabii ki de bir hata değil. Birazdan ona da bakarız. Tüm Sünger Bob kostümleri 11 Ekim hafta sonunda mağazada olacak diyor arkadaşlar ve mağazada olduğu zaman da biliyorsunuz parayla satılacağı söylenmişti. Yani eğer şu anda bir şekilde o kostümleri alma imkanınız varsa onu da alabilirsiniz. Hatta elmasla da tamamlayabiliyorsunuz. Oyunun içerisinde ona da bakarız. Hatta ben de bir paket satın alacağım ve yengeç paralarımın en azından bir kısmını daha harcayacağım. Çünkü harcamadığımız bölümlerde silinecek söyledikleri kadarıyla. Ve yeni Brawl Pass sezonu da yarın başlıyor arkadaşlar. Yani Kenji'nin sezonu da yarın başlayacak. Yeni sezonda da Brawl Pass satın alacak olursanız satın almadan önce marketten ya da Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak yine bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Aynı zamanda lütfen Brawl Stars videolarının devamı için aşağıdan bir tane videoya like atın. Özellikle like'larınız videoların sıklıkla devamı için çok önemli. Kanala da abone olursanız bu tür videoları kaçırmazsınız. Şimdi şu animasyonu da bir izleyelim isterseniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bu Kenji animasyonlarının ikisine de ben bayıldım. Bu da çok güzel olmuş. Bakın bu şekilde. Sushi restoranında bir restoran şefi ama bir samuray aynı zamanda. Sushi nasıl bir şeydir çok bilmiyorum açıkçası. Bir kere galiba denemiştim ama çok hani bana hitap etmedi. Bilmiyorum, belki aranızda sevenleriniz vardır ama Değişik. Böyle bir restoran sahibi arkadaşlar ve Samuray çok güzel, çok karizma ve gerçekten çok güçlü bir karakter. Şimdi oyuna yeni bir güncelleme gelecek demiştim ya arkadaşlar. O kısmına geçelim. O güncelleme bu Kenji'nin geleceği sezonla ilgili falan değil bu arada. Belki aynı zamanda da denk gelebilir ama benim bahsettiğim güncelleme Kenji'nin geleceği Brawl Pass sezonu ile ilgili güncelleme değil tabii ki. O bir yeni güncelleme olmuyor zaten, o yeni sezon oluyor. Daha öncesinde Brawl Stars'ın bir paylaşımı vardı ya arkadaşlar. İlk Kenji'nin erken erişime çıktığı bu paylaşım. Bunun altına Andes diye bir arkadaşımız bazı dengeleme değişiklikleri gelecekti, ne oldu diye bir soru sormuş. Ve Adrian, yani Supercell'de Brawl Stars'ın dengeleme değişikliklerinden ve oynanışından sorumlu olan arkadaş bir cevap yazmış. Demiş ki bu haftadan sonra paylaşacağız ve bunu da geçen hafta yazmış. Yani şu an içinde bulunduğumuz haftanın içerisinde bir dengeleme değişikliği gelecek arkadaşlar. Bu dengeleme değişikliği geldiği zaman muhtemelen oyuna kısa bir bakım molası da belki gelebilir. Belki yarınki Brawl Pass sezonuyla birleştirip direkt olarak o şekilde de yapabilirler. Nasıl yapacaklar bilmiyorum ama bu hafta içerisinde yeni bir güncelleme gelecek dengeleme değişiklikleri için. Başka bir şeyler daha gelir mi şu anda bilmiyoruz ama en azından dengeleme değişiklikleri gelecek. Bu dengeleme değişikliklerinde sizin beklediğiniz bir şeyler var mı? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Ama bence Kenji'ye ufak bir nerf gelebilir. Yani gücü biraz düşürülebilir. Tam olarak da emin değilim. Belki de hiç dokunmazlar. Ama tam krediyle alınacağı sırada nerf gelirse, yani gücü düşürülürse çok iyi olmayabilir. O yüzden belki şu anda Kenji'ye dokunmazlar. Bence de hatta bir süre bu şekilde devam etse daha iyi olur Kenji. Ama şu anda bir miktar bence nerf'e ihtiyacı var diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Bu güncellemede olmazsa daha iyi olur. Yani en azından bir süre star yoluna gelsin. Bir herkes alabilenler en azından alsın. Bir güzelce oynasın Kenji'ye, herkes doysun ve ondan sonra nerf gelecekse gelsin. En azından ben bu şekilde isterim. Çünkü diğer türlü parayı veren nerf gelmeden önce oynuyor. Ondan sonra tam bedava alınacağı sırada da nerf gelirse bu çok güzel olmuyor. Daha önce bir kere böyle yapmışlardı. Çok da tepki çekmişlerdi hatta. Ondan sonra bu şekilde yapmama kararı aldılar büyük bir ihtimalle. O yüzden bence bu sefer Kenji hani gelse de öyle çok büyük bir nerf gelmez ama umuyorum hiç gelmez. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz ama bir dengeleme değişikliği gelecek dediğim gibi. Bir alt hesabıma girdim öncelikle. Yengeç paralarını kullan. Sünger Bob sezonu bitmek üzere, hesabından silinmeden önce tüm yengeç paralarını kullan diyor. Tamam'a basalım arkadaşlar. Ve burada dükkana girdim ve dükkana girdiğimiz zaman bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Hırsız Kedi Jesse kostüm teklifi de gelmiş durumda. Bu bir hata mı diye soran arkadaşlarımız var. Tabii ki de bir hata değil. Biliyorsunuz Fang'in de yine Brawl Stars şampiyonası ile ilgili kostümü gelmişti ve Hırsız Kedi Jesse kostümü de geri döndü. Eğer almak istiyorsanız şu anda 99 elmas karşılığında alabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi marketten ya da Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Tabii ki de bu kodu yazmak sizin için tamamen ücretsiz bir şey ama bunu yazarsanız Supercell bana küçük bir miktarda olsa bir destek sağlıyor. Burada Dragon Bell kostümünü de görebiliyoruz arkadaşlar. 149 elmas diyor ama buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir miktar beklerseniz, 2 hafta biliyorsunuz 14 günlük bir süre beklerseniz 5000 mücevher karşılığında da alabilirsiniz. Bence elmasınızı buna harcamayın. Bu arada şurada da güzel bir tane paket varmış. En azından yengeç paraları silinmeden Bunu da alalım arkadaşlar. Byron sahilde kostümü. Şimdi gelelim şu tazminat konusuna arkadaşlar. Öncelikle yengeç restorana geldiğimiz zaman artık etkinliğin bitmek üzere olduğunu görüyoruz. Zaten bununla ilgili aslında uyarılar falan da geliyor. Bütün hepsini ben açtım bu arada. Fena bir etkinlik değildi. Yine eğlenceliydi bence. Güzel bir etkinlik olmuş. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Tazminat belki gelebilir diye beni düşündüren şu. Burada biliyorsunuz 79 elmas karşılığında sanırım alınabilen şeyler vardı ya, yengeç paraları vardı hani günlük olarak. Onlar şu anda maalesef kalkmış arkadaşlar. Normalde ben şöyle bir şey düşünüyordum. Buradan bir şey alacağım zaman bir tane o 79 karşılığında 2500 para veriyordu galiba. Bir tane alır, ondan sonra da buradan bir teklif alırım diye düşünüyordum ama orası maalesef gitmiş arkadaşlar. Yani normalde mesela daha pahalı bir teklif alacağınız zaman diyelim ki bunu buradan elmasla da tamamlayabiliyorsunuz direkt olarak ama bu daha pahalıya geliyor. Yani bu etkinlik bitmeden oradaki günlük teklifleri kaldırmalarının sebebi nedir tam olarak anlamadım ama benim gibi mesela oradan almayı düşünen başkaları da muhtemelen vardır. O yüzden ben şöyle bir şey bekliyorum. Yani son gün için bilmiyorum, hani yarın yeni sezon gelmeden önce gerçi yapabilirler mi? Çok da zaman kalmadı ama en azından bu konuyla ilgili ufak bir tazminat verseler bence güzel olabilir ama burada özellikle yengeç parasını harcayamadığınız zaman bunların tamamı siliniyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben mesela şunu alayım bu arada. Zaten artık çünkü silinecek ve geriye de bir şey kalmayacak. En azından harcayabildiğimiz kadarını harcayalım. Bir şey çıktı bu arada, sprey ama göremedim. Neyse. Ama kalanların mesela tamamen silinmesi ya da oradaki o 79 karşılığında 2500 yengeç parası alma teklifinin kaldırılması bir gün sonra, yani etkinlikle birlikte olsaydı daha iyi olurdu. Herhangi bir tazminat gelir mi gelmez mi, bir şey yaparlar mı bu konuda tam olarak bilmiyorum ama tazminat olarak gelmese de en azından o teklifi belki tekrar hızlı bir şekilde geri getirebilirler mi ya da bilmiyorum herkese ücretsiz bir şeyler verebilirler mi? Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama normalde etkinlik bitmeden etkinlikle ilgili şeyleri kaldırmazlardı. Bu sefer böyle bir durum var arkadaşlar. Buna da dikkat çekmek istedim. Dediğim gibi tazminatı verebilecek de çok bir zamanları kalmadı. O yüzden bu sefer herhangi bir şey vermeden de geçebilirler. Hani etkinlik devam edecek olsaydı bu konuyla ilgili kesinlikle bir işte ücretsiz yengeç parası falan verirler derdim. Ki daha önce tazminatla ilgili bir başka video çekmiştim. Hemen bir gün sonra tazminat da gelmişti. Burada da böyle bir olasılık var. Biraz düşük bir ihtimal bu sefer yani tazminat vermeleri. Çünkü etkinlik bitiyor dediğim gibi ama yine de böyle bir durum var arkadaşlar. Bunu da paylaşmak istedim. Eğer gelirse sürpriz olur artık. Bir de ücretsiz ödüllerimiz var. Hemen onlara da bir bakalım isterseniz. Şu şekilde herkese sushi diye spreyler falan geliyor. Bakın güzel böyle sprey bu. Diğeri de sprey. Ha, burada güç puanı falan da var bu arada. Bayağı burada spreyler falan var arkadaşlar ve en sonunda da 500 altın var. Her gün tıklayıp bunları da alabiliyorsunuz. Ücretsiz ödülleri toplamayı unutmayın. Squad Busters'da da iki tane şey satın alacağız arkadaşlar. Burada hem yeni Gem Pass yani Brawl Pass'e benzer sezon aktif hale geldi. Bunun içerisinde işte şöyle bir tane Barbar Kral kostümü var.
Yine burada bir tane Colt kostümü var. Yalnız Mortis'e benzettim ilk gördüğüm zaman ama Colt kostümüymüş. Şurada da bir tane Pam kostümü var arkadaşlar. Gerçi Pam kostümü üst tarafta, o ücretsiz tarafta ama alt tarafta sanırım iki tane daha kostüm veriyor. Bir de şöyle bir paket var arkadaşlar. Takım robota dönüşüyor şeklinde tavuk robot, okçu kraliçe robot, sıhhiyeci robot ve barbar robot şeklinde 319.99. Şimdi hem Gem Pass'i hem de bunu satın alacağım. Burada da yine diğer Supercell oyunları gibi herhangi bir şey satın alacak olursanız satın almadan önce kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabiliyorsunuz. Öncelikle şu kostümleri bir satın alalım. Satın alma işleminiz başarılı dedi. Evet, böyle bir kostümmüş arkadaşlar. Bayağı güzel bir kostüm bu arada. Bunu seçelim hatta. Direkt olarak vay, bayağı güzel oldu yalnız. Tamam. Diğeri bu şekildeymiş. Hemen bunu da seçebiliriz. Böyle bir şey vardı zaten ama bu daha güzel herhalde. Tamam, bu olsun. Güzel. Bu da bayağı güzel yalnız, barbar. Sesleri falan da robot sesi. Böyle bir kostümü vardı ama bence bu en iyisi olmuş yani. Güzel bir kostüm. Bir de tavuk robot arkadaşlar. Hemen bunu da seçelim. Bak şu siyah kuşak tavuk çok hoşuma gidiyordu bu arada. Neyse tamam, bunu alalım gene, en yenisi bu sonuçta. Bunu da bu şekilde aldık ve gördüğünüz gibi toplamda bir de süper ender ifade verdi bize ve 4 tane de kostüm aldık. Şuradaki sandığımızı alalım. Bir de şuradan Gem Pass'i aktif hale getiriyorum. Süper Pass'i yani. Buraya da tıklayalım. Burada da satın alma işleminiz başarılı dedi arkadaşlar ve Süper Pass de açıldı. Şimdi şurada evrimi ben Barbar Kral'a veriyorum ve Barbar Kral'ım bir tane daha süper aldı. Şu anda sanıyorum 6 tane Barbar Kral'ımın süperi olması lazım. Bir bakacağım. Evet, şöyle gelelim. Aynen 6 tane oldu arkadaşlar. Bunu 4 yıldıza getirdiğim zaman bayağı güzel bir öfke büyüsüne benzer süper öfke büyüsü veriyor ki gerçekten bence en iyi 4 yıldızlı karakterlerden biri. Yine şuradaki ödülleri de şöyle hızlı bir şekilde toplayayım arkadaşlar. Ben bunu günlük olarak yine oynamaya devam ediyorum. Yani çok sık videosunu çekmiyorum ama günlük olarak en azından oynuyorum. Onu da söylemiş olayım. Şunu da yine alalım. Yalnız bu kostüm de çok güzelmiş bu arada Barbar Kral'da. Bence bu kostümü, ha bu Barbar Kral'ın kostümü bu arada. Bu vardı, tamam bu olsun daha güzel. Ben diğeri Barbar kostümüydü, onunla karıştırdım. Bu da çok güzel. Şunu da alalım. Şuradan 50 yıldız jetonunu da aldım ve sanırım hemen hemen her şey bitti mi? Aynen. Bir de şuradan ücretsiz koltuğumuz varmış. Bunu da aldım. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Yeni Brawl Pass sezonu şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir sezon bizi bekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi yeni sezonda herhangi bir şey satın alacak olursanız satın almadan önce lütfen kod bölümüne Onur yazmayı unutmayın. Videoya bir tane like atarsanız ve kanala abone olursanız bu tür videoları çok daha fazla sizinle paylaşabilirim. Şu an ekranda en son yüklediğim videomu da görebilirsiniz arkadaşlar. İzlemediyseniz mutlaka o videoyu da izleyin. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.